AK Parti Muğla Milletvekili Kadem Mete, Marmaris Yat Limanı'nda devam eden inşaatın bitirilememesinin, turizme zarar verdiğini belirterek, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün'ü eleştirdi. Mete, Yat Limanı esnaf ziyaretinde gazetecilere yaptığı açıklamada, gezdiği her yerde esnafın oldukça üzüntülü olduğunu, sezonun açılmış olmasına rağmen turistlerin emniyetli bir şekilde yürüyemediğini belirtti.
Az önce de bir tane motor kazası oldu. Yani döşenmiş olan bir taş motor geçerken kalktığı için arkadaki tekerlerin önüne toz olmuş durumda ve o takla attı çocuk şurada maalesef. Yürürken de normalde yürüyemiyorsunuz. Mayın tarlasında yürür gibi bir pozisyon var. Kullanılan taşlar son derece kalitesiz. Döşenmiş taşların yarısı kırık halde şu anda. Ve yine etrafta gördüğünüz gibi de inşaat devam ediyor. Bugün 26 Mayıs, 1 Nisan'da turizm sezonu açıldı ve 15 Mayıs'tan itibaren de valiliğin, yani daha doğrusu Turizm Bakanlığı'nın genelgesiyle inşaat yasağı başladı. Yani vatandaş 15 Mayıs'tan itibaren herhangi bir inşaatını yapamıyor. Yarım bile kalmış olsa tamamlayamıyor. Ama Büyükşehir Belediyesi hiçbir şekilde kural, nizam dinlemeden hiçbir şey yokmuş gibi. Bakın turistler geziyorlar el ele. Ayaklarında terlik ama adeta birazdan şurada belki bir çukura düşüp etraflarını incitecekler. Oldukça kötü ve kullanılan malzemeler de çok kalitesiz. Tabii bu Marmaris'e yakışmıyor. Turizm sezonunda dünyanın dört bir tarafından bir miktarda para vererek burada tatile gelen insanların böyle bir manzarayla karşılaşması, tabii ki döndüklerinde de diğer dostlarına Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta buraya gelmeye çalışanlara bu manzaradan bahsetmeleri bizim için oldukça kötü bir sonuç doğuracağını düşünüyorum. Büyükşehir Belediyesi ile Marmaris Belediyesi'nin de bu konuda birbirleriyle kavgalı olduklarını da bütün esnaf söylüyor ve kan ağlıyorlar gerçekten. Yani buradan 10 dakikada yürüyeceğiniz yolu, yani ben şahsım için söylüyorum, bir saatte yürütmediler. Her gören esnaf şikayetini dile getiriyor. Biz Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluk alarak burada park ve bahçelerde çalışan insanlara parke taşı döşettiriliyor. Yani işi olmadığı halde. Dolayısıyla da düzgün yapamıyor. Buradaki rezilliğin de bir açıklaması da o sanırım. Kalifiyesiz insanlara bu iş yaptırılıyor. Malzeme çok kötü. Aslında bu şartnameye göre de uygun olduğunu düşünmüyorum. Burada kullanılan malzemenin ve işçiliğinin. Biz tabii gereken yerlerde gereken müracaatları yapacağız ve buradaki aslında yolsuzluğu, yani devletin, milletin parasının bu kadar alani bir şekilde çarçur edilmesini hesabını soracağız.